56. sorumuz aşağıda birim karelerle oluşturulmuş bir örüntü verilmiştir. Birinci adımda bir tane, ikinci adımda 3 tane ekleniyor, 4 tane ediyoruz. Daha sonra 5 tane ekleniyor, 9 tane olacak şekilde ardışık tek sayıların adedi kadar birim kare eklenerek karesel sayılar oluşturuluyor. Yani nasıl olur bu? 1, 4, 9, 7 eklenirse ne olacak? 6, 9 eklenirse ne olacak? 25. Bu şekilde devam ediyor. Buna göre bu örüntüde bir önceki adımda bulunan birim karelere 63 adet birim kare eklenerek. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bu birinci adım. Bu ikinci adım. Bu üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ikinci adımda kaç tane ekleniyor arkadaşlar? 3 tane. Üçüncü adımda 5 tane. Dördüncü adımda 7 tane. Yani arkadaşlar adım sayısına göre baktığımızda şöyle diyebiliriz. Adım sayısına n dersek arkadaşlar. Örneğin ikinci adımda bakın 3 tane. Üçüncü adımda 5 tane. 2 katının 1 eksiği kadar arkadaşlar. Yani ikinci adımı düşünürsek 2 kere 2 4, 1 çıkardık 3 fazlası bakın. Üçüncü adımı düşünürsek arkadaşlar üçüncü adımda kaç artıyor? 3 ver 2 kere 3 6, 1 çıktı 5. 4 ver 2 kere 4 8 1. Bu nereden anladık peki arkadaşlar? Bir anda 2n eksi 1 olduğunu söyledik. Çünkü bakın 2 2 artıyor. 2 2 artıyorsa ne diyeceğiz? 2n. Ne istediğiniz bir değeri verin. Örneğin 3 verin. 3 verince 6 yapıyor. 5 çıkması için demek 1'i çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Veya 4 verin. 2 kere 4 8 7 olması için 1'i çıkarmamız gerekiyor. Bize diyor ki birim kareleri 63 adet. Şuralarda ilerliyor arkadaşlar. Şurada bir tane olsun. Burada da bir tane olsun. Burası 63 artıyor. Bu artan 2n eksi 1 63'e eşitleyelim arkadaşlar. Kaçıncı adım olduğunu bulalım bunun. Buraya attık 64. 2n 64 ise n nedir? 32'dir arkadaşlar. Demek ki bu ne olacak? 32. adım arkadaşlar. Buradaki birim kare sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın birinci adımda 1, ikinci adımda 4, üçüncü adımda 9, dördüncü adımda 16. Yani adım sayısının karesi kadar. O halde 32. adımda ne olur? 32'nin karesi. O da buradan 32, 2 üzeri 5 demek. 2 üzeri 5'in karesi. Buradan da ne yapar? 2 üzeri 10 yapar arkadaşlar. Baktık seçeneklerde yok. 4'ün bir kuvveti olabilir mi? 2 üzeri 2 üzeri 5 diye yazabiliriz. Çünkü 2 kere 5 10. Buradan da 4 üzeri 5 olarak bulmuş oluruz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir deriz.